Merhaba arkadaşlar. Hemen kısaca bir konudan bahsetmek istiyorum. Bugün size çok güzel bir yüz maskesi önereceğim. Benim de annem keşfetmiş tesadüfi bir şekilde YouTube'da. İşte gel sana bir şeyler vereceğim falan dedi. Bir baktım işte kavanozun içinde yapmış kendisi, uygulamış. Öyle bir aslında dikkate almadım ilk önce ama sonra bir uyguladım arkadaşlar. Cidden efsane bir şey. Sabun niyetine her akşam yatmadan önce onu kullanıyorum. Hemen kısaca vereceğim size tarifi. Çok da basit. E, malzemeler karanfil, yarım dove sabunu, e, ılık su, bir de e, neydi bir de? Pirinç. Evet. Pirinç arkadaşlar. Hemen tarifini veriyorum. Evet. Hmm. Anne şimdi bunda ne kadar pirinç var?
İki tatlı kaşığı.
İki tatlı kaşığı e, serpme diyor.
Silme. Silme.
Silme. O ne oluyor yani?
Dolu yani.
<laughs> Dolu. Doluymuş. Tamam. E, kaç tane karanfil?
on beş tane.
on beş tane de karanfil. E, başka bir şey giriyor mu içine?
Yarım dove sabunu.
Tamam, onu da atalım ver. Şöyle. Evet, şöyle atıyorum. Yarım dove sabunu da içine. Başka bir şey giriyor mu anne?
Evet, bir buçuk bardak su.
Bir buçuk bardak su.
Oda sıcaklığında.
Oda sıcaklığında. Başka? Bu kadar.
Tamam, o kadar.
Tamam.
Evet.
Tekrar ediyorum arkadaşlar. iki silme kaşığı değil mi? <laughs> Pirinç.
Evet.
Ee, on beş tane, on beş tane miydi?
Aynen.
Ee, karanfil, yarım dove sabunu ve bir buçuk e, bardakta su, ılık su.
Bardak. Evet, oda sıcaklığında.
Oda sıcaklığında diyelim. Tamam. Ee, şimdi birazdan göstereceğim size. Arkadaşlar bir tane steril bez, sponge deniliyormuş. Annem söyledi onu. Ee, steril sargı bezine e, tam kıvamında kaynadıktan sonra...
Hmm. Süzüz.
Anne kaç dakika kaynattın bunu?
Vallahi ben sabun eriyinceye kadar.
Ha, sabun eriyinceye kadar bence bir on beş dakika oldu yine.
Fazla.
Fazla da olmuş olabilir. Tamam. Tamam, zaten e, kıvamında böyle şey gibi, lapa gibi oluyor arkadaşlar. Fark edersiniz onu. E, daha sonra döküyorsunuz bu steril bezden döküyorsunuz. E, çünkü pirincin, işte karanfilin, bunların süzülmesi gerekiyor hepsinin. Bu şekilde annem yapıyor zaten şu anda. Eziyor. Evet. Diğerini de o şekilde yapacaksın değil mi anne?
Aynen.
Tamam. Onu da dökelim sonra. Kaşık yardımıyla bu şekilde ezebilirsiniz arkadaşlar ki tamamıyla. Evet arkadaşlar bakın bu da bitmiş hali artık yapıldı kıvamında, tam kıvamında.